Türkiye sanayisinin güçlü markası Mina Galvaniz. Türkiye metal sanayinin öncü firmalarından olan Mina Galvaniz, iki bin on üç yılında Diyarbakır'da kırk bin metrekarelik alan üzerine kurulmuştur. İstihdam sayısını kısa sürede üç yüzün üzerine çıkaran fabrika, hızlı gelişimine devam etmektedir. İstanbul ve Ankara'da bulunan Ar-Ge, sahada aktif olarak yer alan satış pazarlama ağı sayesinde günden güne pazar payını arttırmaktadır. Enerji nakil hatları, aydınlatma direkleri, otobariyer, G S M operatör direkleri, çelik konstrüksiyon ürünleriyle kısa sürede yıllık altmış bin ton kapasiteye ulaşan, ülkenin en büyük kurum ve kuruluşlarına hizmet veren Mina Galvaniz, yurt dışına verdiği hizmetlerle de her geçen gün üretim ve istihdam kapasitesini artırmaktadır. Toplam kalite bilinci ve marka sorumluluğunu üretimin her aşamasına yansıtan Mina Galvaniz, iş sağlığı ve güvenliği kurallarına gösterdiği hassasiyetle uluslararası standartlarda hizmet vermektedir. Güncel teknolojileri kullanarak çevreci yaklaşımını ve duyarlılığını bütün çalışanlarına aktaran ve bu konuda bilinç sağlayan şirket, aynı zamanda ulusal ve uluslararası akrediteye ve kalite belgelerine sahiptir. Başarısını bünyesinde bulundurduğu profesyoneller ve çalışkan ekibi sayesinde elde eden Mina Galvaniz, sektörün lideri olma yolunda hızla ilerlemektedir. Sektöründe dünya devi kuruluş Fakasso Holding'le lisans ortaklığı yaparak gücüne güç katan Mina Galvaniz, başta Türkiye, Orta Doğu, Arap Yarımadası, Türki Cumhuriyetler, Doğu Avrupa ve Kuzey Afrika piyasalarına da açılarak büyüme ve üretim kapasitesini arttıracaktır. Mina Galvaniz, E N bin üç yüz on yedi Avrupa normları ile ilgili tüm güvenlik sınıflarını kapsayan, tamamı çarpma testlerine tabi tutulmuş dünyanın en güvenilir, rekabetçi ve en geniş oto korkuluk ürün yelpazesini müşterilerin hizmetine sunmayı başarmıştır. Bu potansiyelini yeni yatırımlara dönüştürecek olan Mina Galvaniz, ülkemizin ticari ve yaratacağı istihdam açısından da önemli katkılar sağlamaktadır.